Merhaba. Potasyum problemi olan yeni bir hasta. Hemen ekran paylaşımına geçiyorum. Hastamız yetmiş sekiz yaşında bir erkek hasta. Halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybından yakınıyor. Son altı ayda beş kilogram vermiş ve kaşıntısı var. Özgeçmişinde hipertansiyon var. beş yıl önce kalp krizi geçirmiş ve noktüriden bahsediyor. Noktüri burada çok önemli bir bulgu. Bir de idrar yaparken zorlanması çok önemli bir bulgu. İpucu aynı zamanda. Aslında bir ilaç öyküsü yok. Fizik muayeneye baktığımız zaman genel durumu iyi ama tansiyonu biraz yüksek. E, nabzı yetmiş dört dakikada, solunumu yirmi altı. Tahlil yaptığımız zaman idrarda e, glukoz yok, protein yok, P H altı, dansitesi bin sekiz. E K G'sinde hafif bir sol ventrikül hipertrofisi var. Kan tahlillerinde bünyan ve kreatinin yüksek, sodyumu yüz otuz dört, potasyumu altı nokta sekiz, bikarbonatı biraz düşmüş, anyon açığı artmış. Peki bu hastada hiperpotaseminin nedeni nedir? Böbrek yetmezliği olduğu için kafadan hiperpotaseminin nedeni böbrek yetmezliği diye düşünebiliriz. Ama kronik böbrek yetmezliğinde iş birazcık daha farklı. Hasta son dönem böbrek yetmezliğine gelene kadar, yani kreatin klerensi dakikada on beş mililitrenin altına inene kadar veya e, idrar miktarı bir litrenin altına inene kadar biz aslında hastada hiperpotasemi beklemiyoruz. Tabii bunda özel durumlar hariç. Hasta bir ilaç alabilir, kabız kalabilir, başka bir sorun ortaya çıkabilir. Ama bu gibi durumlar haricinde biz böbrek yetmezliğine bağlı hiperpotasemi bu seviyede beklemiyoruz. Hastanın öykü ve laboratuvar bulguları aslında baktığımız zaman bir obstrüksiyonla uyumlu, yani akut, subakut obstrüksiyonla uyumlu. Ee, sonuçta idrar yaptığına göre demek ki tam bir e, tıkanıklık yok. Kısmi olabilir e, ama e, başlangıç süresi yeni olabilir, uzun olabilir. Onu bu öyküden ayırt etmek mümkün değil. Ve bu hastada da bunun nedeni benim prostat hipertrofisi. Tahmin edebilirsiniz, hastanın yetmiş sekiz yaşında demiştim, erkek demiştim, e, noktürisi var demiştim, idrar yaparken zorlanıyor demiştim. Bu hastada hiperpotasemiyi nasıl tedavi edeceğiz? Aslında e, idrar akışını e, sağlarsak, yani hastanın ürettiği idrarın kolay çıkmasını sağlarsak hiperpotasemi de düzelir, böbrek yetmezliği de düzelir. Acil hiperpotasemi tedavisi gerekmeyebilir. Nitekim bu hastada da bir sonda takılmış. Sondadan hemen on iki saat sonra potasyum normale gelmiş, üre kreatinde düşme başlamış.
Yani aslında nedene yönelik bir tedaviyle hem böbrek yetmezliğini hem potasyum yüksekliğini tedavi etmişiz. Bu filmin de sonuna geldik. Kanal kaynaklarımı e, belirtmek istiyorum. YouTube kanalım ve web sayfam. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.